Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Real Madrid Barcelona derbi yapıyoruz. Ben spiker olacağım. Babam oynayacak. De Jong. Joao Cancelo. Cancelo çekti. Cancelo yerde kaldı Cancelo. Şimdi Carvajal geçti.
Ben Real Madrid'im.
Ben Real Madrid'im arkadaşlar. Valverde.
Babamla.
Babam Barcelona. Valverde. Joao Felix araya girdi. Şimdi De Jong'un önüne doğru. Rüdiger alacak mı? Alamadı. Şimdi Mendy vuramadı kafayı. Tchouaméni araya giriyor. Bellingham.
Bellingham çok süratli ama Barcelona'daki Schweinsteiger karşısında sarı kart olabilir.
Bellingham.
Schweinsteiger sarı kart görüyor.
Ah, çok güzel açmıştım. Rafinha.
Rafinha gidiyor.
Rafinha.
Rafinha çok şık bir hareket yapmayı denedi ama yapamadı.
Rafinha.
Evet.
Şimdi Lewandowski.
Lewandowski.
Lewandowski araya girdi.
Lewandowski.
Nacho.
Nacho ne ya? Kamera mı?
Courtois.
Uzaklardan bir şut denemesi.
Tchouaméni. Valverde. Valverde. Rodrigo. Valverde.
Valverde.
Valverde. Valverde Carvajal'a geçmiyor.
Pası yanlış yere gidiyor. Evet. Evet. Güzel bir atak.
Joao Felix.
Felix ilerliyor. Felix Rüdiger'e kaptırıyor.
Joao Cancelo. Cancelo.
Uzaktan bir şut.
De Jong.
Courtois.
Courtois.
Ve penaltı.
Sen niye hep kendi takımın ataklarına bağırıyorsun?
Tamam. Şimdi Courtois degajını dikiyor.
Bırak bari hep ben spiker olayım. Rodrigo attı önüne.
Ve Ter Stegen.
Ter Stegen. Tamam ben konuşmayayım, sen yap. O kadar konuşuyorum bari. Benimkine de konuş.
Tamam, seninkilerin ismini bilmiyorum oğlum.
Yazmıyor mu üstünde?
Yazıyor. Ter Stegen. Rodrigo. Uzaktan sert şut denemesi, kalecinin üstünden top yan ağlarla buluşuyor değil, out'la buluşuyor. <laughs>
Baba bırak ya.
Neyi bırak oğlum?
Kunde. Aurora. Şimdi araya giremedi Christensen. Christensen.
<laughs> Çok güzel bir çalım attı Cristiano sana.
Valverde, Romeo.
Romeo gidiyor.
Joao Cancelo.
Cancelo. Cancelo adamı. Ama kaleci Courtois.
Courtois.
Courtois degajını dikiyor. Evet, ilk yarıda 24. dakikadayız arkadaşlar. Oo. Carvajal kaptı topu ama biraz faul yaptı gibime geldi. Rodrigo. Rodrigo topu kaptırıyor.
Carvajal tacı kullanıyor. Rodrigo. Rodrigo. Şık bir hareket denemesi. Rodrigo'ya yapılan hareket faul avantaja bırakıyor hakem. Evet, Romeo kapıyor topu. Romeo Joao Felix'e iletiyor. Joao Felix çekiyor. Çalımını da atıyor. Joao Felix'ten kime? Sakat Cancelo'ya. Cancelo korner. Doğru mu?
Değil.
Korner sendeydin.
Değil.
Evet, bir oyuncu değişikliği var. Sakatlanıyor. Şimdi Rüdiger. Rüdiger'den sert bir dış plase. Ve kaptırıyor Rüdiger. Valverde. Valverde.
Baba bilip bilmeden pozisyon bitmeden konuşmazsan çok sevinirim ya.
Susayım o zaman oğlum.
Vallahi çok iyi olur. Offside. Hadi. Aynen offside.
<coughs> Barcelona gol yiyor ama offside.
Terste. Yemiyor.
Offside olduğu için gol değeri kazanmıyor. Bir ara pası. Raphinha. Mendy. Kalbim seni sevdi ama o şut olmadı Mendy'den. Carvajal gidiyor ve bir top kaybı. Şimdi Felix. Felix ilerliyor. Felix de kaptırıyor. Rodrigo yerde buluyor kendini. Ve bir pas daha. Carvajal, yine Carvajal'dan bir hata. Bu arada bir sakatlık görüyorum. En yakın zamanda değişmesi lazım. Rodrigo çünkü görevini yerine getiremiyor. Kaleci Ter Stegen'den güzel bir degaj. Christen, Balde ve ilk yarı 0-0 eşitlikle.
Baba ikinci yarıda lütfen spiker ben olayım. Şimdi Rodrigo başlattı santrayı. Rodrigo şık bir çalımla geçti. Rodrigo Christensen'e kaptırdı. Christensen solda Bale'da oynadı. Bale. Bale. Bale çalım denedi. Verdi. Felix. Joao Felix. Joao Felix kale sahasının içine bir kafa uzaklaştırdı. Günay. İlkay Günay vuruyor.
Günay mı? Gündoğan.
Ha, Günay pardon.
Acaba ben mi spiker olsam? <laughs>
Mendy. Mendy.
Mendy'ye yapılan faul avantaja bırakıyor hakem.
Camavinga. Camavinga sağdan gitmek istedi.
Kaptırıyor.
Vinicius araya girdi. Vinicius. Top hala kendisinde. Vinicius. Vinicius uzaklardan baktı kaleye. Ter Stegen.
Ters köşeden tuttu Ter Stegen. Ve taç.
Ters ayağında kalmasına rağmen çok iyi tutuyor.
Mendy. Mendy.
Hemen de Raphinha. Ter Stegen. Riskli hareket. Nacho vurdu kafayı.
Nacho Camonachi. Uzaklardan deneyecek ama out.
Valverde. Ay.
Vini.
Rodrigo.
Şimdi Christensen. Bale.
Çok güzel dönüyor ama olmuyor.
Carvajal.
Romeo da kaptırıyor. Ve şu anda güzel bir atak geliştiriyor Barcelona.
Romeo. Şimdi Bale. Joao Felix. Joao Felix. Lewandowski kötü vuruyor.
Lewandowski!
Courtois.
Kurt gibi tutuyor. Aa, taca attı.
Kötü yere. Kunde kullandı. İleriye oynandı. Mendy alamıyor. Rafinha da kalıyor top.
Rafinha. Rafinha.
Rafinha. Rafinha. Rafinha. Çekti Rafinha. İçeriye baktı. Çok yerinde bir müdahale.
Korner.
Korner.
Lewandowski yerini Rogi'ye bırakıyor. Korner sandık.
Courtois kullandı.
Ama değilmiş.
Mendy. Şık bir çalım. Mendy.
Mendy kaptırıyor.
Mendy.
Mendy çok kötü kaptırıyor.
Şimdi Vinicius. Vinicius Junior. Önü bomboş.
Vini Junior da kaptırıyor.
Vinicius. Vinicius.
Havada 3 takla atıyor. Hava yastıkları açıldığı için Vini'ye bir şey olmuyor.
Şimdi Camavinga.
Camavinga da
Camavinga pazara gönderiyor rakibine.
çarşamba pazarı.
Camavinga.
Ama vuramıyor.
Camavinga ters ayağıyla vuruyor.
Şimdi kaleciyle karşı karşıya kalma denemeleri. Rotors'tan
Şimdi kaleci Courtois.
kırmızı kart olabilir.
Topsuz alanda müdahale. Şimdi Rafinha yine faul. Mendy. Mendy şık bir çalımla geçiyor. Mendy. Camavinga'yı göremiyor.
Ve taç.
Mendy. Rafinha. Rafinha.
Arrapas.
Nacho.
Nacho Camonacci. Biricik Baldo. Fenerbahçeli Cemil.
Ya baba ne yapıyorsun ya?
<laughs> Biliyor musun? Ve şut. Joao Felix topu dışarı gönderiyor.
Dışarı.
Ceza.
Rodrigo çıkıyor. Joselu giriyor.
Joao Felix de dışarı attığı için teknik direktör Xabi Alonso'nu çıkarıyor.
Çabuk.
Xabi değil mi Barcelona?
Hayır. Değişmedi mi o? Buyur.
Ben o biliyordum. Evet.
Şimdi Vinicius Junior.
Vini.
Vinicius Bellingham.
Bellingham'a gelmesin o top. Evet.
Şimdi Vinicius. Joselu'yla çok güzel bir paslaşma.
Uzaktan bir şut denemesi diyeceğim ama deneyemiyoruz çünkü
Vinicius. Christensen. Fernando Torres.
Torres.
Fernando Torres.
<laughs> Çek topu, yap ortayı, bir rovaşata ve uzaklardan
Fernando Torres çekti.
Vinicius.
Vinicius'tan akıl dolu bir hata.
Şimdi çok güzel bir alış. Bellingham. Bellingham önünde Vinicius'u gördü. Vinicius.
Vini, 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 Vini.
Vinicius Mendy gördü. Mendy.
Mendy, kalbim seni sevdi.
Mendy. Şimdi Bellingham. Bir röveşata Joselu dışarı vuruyor.
Olmaz o iş. Bu arada son dakikalar sayın seyirciler. Dakika 88.
Penaltılara gidecek gibi görüyor maç. Şimdi Belt oynadı ve offside.
Evet, son bir atak diyeceğim ama offside. Bir dakika aşkım. Ay. <laughs>
Şimdi Carvajal.
Son 90+2'de gelir mi? Gelmekte olan gelecek gibi duruyor.
Joselu koşamadı.
Gelecek gibi duruyor ve maç burada
Kırmızı kartlık bir pozisyon olabilir ama maç sona eriyor. Ve penaltılar. Joselu kullanacak. Çok penaltıcı bir isim değil. Belki atar, belki atamaz.
out'a gönderir gibi geliyor ve direkten dönüyor.
Ve direkt.
İlkay Gündoğan.
Çok penaltıcı bir isim.
İlkay Gündoğan vuruyor ve topu ağlarla buluşturmayı başarıyor. Barça 1-0 önde. Şimdi Bellingham.
Bellingham.
Bellingham kaleci Ter Stegen'i ters köşeye yatırabilecek mi? Bellingham, Bellingham, Bellingham ve kaleci kurtarıyor.
Bellingham. Bellingham üstüne vuruyor.
Raphinha. Raphinha'dan bir Panenka.
Çok gol olmayacak gibi. Çok gol olmayacak gibi. Şimdi Vinicius Junior.
Dışarı atıyor. Vini, Vini Junior. Vini.
Bu iş biraz kolay olacak sanki diyor Vinicius.
Vini gel gel diyor. Vini 1-1. Durum 1-1 oluyor sayın seyirciler. Şimdi Torres. Courtois.
Fernando Torres.
Courtois kurt gibi bekliyor kalede. Courtois kurt gibi bekliyor ve 90'a asmak için uğraşıyor ve 90.
90 değil.
60 falan. Courtois kendini yerlere atıyor.
Camavinga.
Camavinga.
Tam 90'a gidiyor top. Tam 90.
Camavinga. 76.
Seninki 80'de benim niye 66?
Courtois kalede kurt gibi. Rocky. Rocky.
Asla gol değil bu.
Rocky. Rocky.
Ah be.
Çok güzel vuruyor ve
Buraya attın gibi sezdim. Yes! Bak sezdim.
evet, durum hala 2-2 sayın seyirciler.
Of.
Gel gel diyor ve kaleci.
Defans oyuncusuyla atarım ben.
Evet, son kader anı.
Şimdi.
Romeo bunu attı, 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 atamadı, atamadı demektir zaten. Ve atıyor. 3-3 devam ediyor maç.
Yes! Yes!
Atamıyor ve Real Madrid.
Arkadaşlar kazanıyorum. Bu maçta burada bitiyor.
Real Madrid 3-2 penaltılarda oluyor.
Görüşürüz arkadaşlar.
3-2 bitti.
Kanalıma like atıp abone olup yorum yazmayı unutmayın.
Kaç 2 bitti?
3-2 bitti arkadaşlar.
Tamam.
Bay bay.